Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere çok güzel bir haberim var. Artık dışarıdayız. Artık öyle büyük bir yasak yok. Şimdi sizlere biraz bölgeyi göstereceğim. Ne kadar çok insan olduğunu göstereceğim. İzleyin. Gördüğünüz gibi maskeleyim. Yani maskele gezmek zorundayız. Çünkü insanlar çıkıyor, geziyor yani. O yüzden Bulgaristan'da yasak bitmiştir. Artık parklar, marketler, her şey açık. Şu an gördüğünüz gibi park gibi bir yerde oturuyorum. Evet arkadaşlar, şimdi sizlere yolları çekeceğim. Ne kadar çok insan olduğunu size şu an göstereceğim. Arkadaşlar bakın şimdi sizlere park yeri göstereceğim. Arkadaşlar şu an arkadaşımla <laughs> parka doğru gidiyoruz. Sizlere parkların gerçekten açıldığını, yani açıklar mı diye göstereceğim. Evet. Nalan, bir şey söylemek ister misin canım? Hayır. Neden? <laughs> Birkaç içecek alıp orayı size göstereceğim. Arkadaşlar merhaba. Şu an parktayım. Gerçekten bir hafta öncesinde burada hiç kimse yoktu. Yani şöyle bir sınır koymuşlardı geçilmesin diye. Ve şu an insan gördüğüm için çok mutluyum gerçekten. Hani içimde bir şey oldu. Şimdi size insanları göstereceğim.
Bakın şuraya. Buradan yukarıda insanlar geçti. Artık çocuklar eğleniyor, parktalar. Ben de onların adına çok mutluyum yani. Bakın. Şuradan yukarıdan da insanlar geliyor. Tabii ki de maskelerin. Evet arkadaşlar, videonun sonuna geldik. Size birkaç tane bilgi vereyim. Bulgaristan'da şu an her şey normale dönmeye başladı. Restoranlar ve kafeler hariç her şey açık. Herkes gezebiliyor. Tabii ki de maske takmak çok önemli. Çünkü çok insan oluyor burada ve maske takıyoruz. <laughs> Arkadaşlar çok mutluyum gerçekten. Her şey normale döndüğü için gerçekten çok mutluyum. En çok da çocukların çıktığına çok mutluyum. Çünkü çocuklar evde kapalı olduğu için, yani çocuklar kapalı evde nasıl olabilir ki? Onlar çocuk eğlenmeye gerekliler, dışarı çıkmaya gerekliler. O yüzden arkadaşlar çok mutluyum. Kendinize iyi bakın. Tabii ki de önlem almayı unutmayın. Maske takın. Biz de takıyoruz. Şu an video için takmıyorum ama herkesten uzaktayım. Evet, bu kadar. Sizi çok seviyorum, çok öpüyorum. Görüşmek üzere.